Manisa Büyükşehir Belediyesi Bilgi İşlem Dairesi Başkanlığı olarak Manisa için acil uygulamamızla deprem, sel, yangın gibi afet durumlarında yanınızda olduğumuz gibi yeni geliştirdiğimiz özelliğimiz ile artık kayıp durumlarında da yanınızdayız. Kayıp bildirimi yapabilmek için Manisa için acil uygulamamızı indiriyoruz. Kayıp alarmı kısmına girdiğimizde kayıp vatandaşla ilgili ad, soyad, telefon numarası, yaş, cinsiyet, bulunduğunuz ilçe, en son giydiği kıyafet tanımı ve varsa kişisel özelliklerini, boy, kilo ve benzeri özellikleri girdikten sonra fotoğraf ekleyerek en son görüldüğü konumla birlikte ihbarda bulunabiliyorsunuz. Bulunduğunuz ihbar itfaiye ekiplerimizce değerlendirilip uygun görüldüğü takdirde tüm kullanıcılara bildirim gidecek şekilde uygulama aktif oluyor. Kullanıcılar kayıp kişiyle ilgili bilgiyi gördükten sonra direkt kayıp kişinin yakınlarıyla telefon üzerinden irtibata geçebiliyor. Manisa Büyükşehir Belediyesi olarak yedi yirmi dört vatandaşlarımızın sürekli yanındayız. Yeni yazılımlarımızla birlikte sizin için çalışmaya devam ediyoruz.
Şimdi ihbar onaylandı. Herkesin telefonunda artık bu konum görünüyor.
Komuta kırk yedi yirmi. Manisa Fevzi Çakmak Mahallesi.